Merhaba arkadaşlar, Ziya Selçuk uzaktan eğitim ile ilgili bir açıklama yaptı sosyal medya hesabından. Sizlere o açıklamayı aktaracağız ve okulların tam olarak ne zaman açılacağını sizlere açıklayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Ziya Selçuk'un açıklaması şöyleydi. Yeni bir uzaktan eğitim haftasında daha herkese günaydın. Öğretmenler ve öğrenciler olarak ekranlarımızı açtık ve her koşulda eğitime devam etme gayretindeyiz. Tek dileğimiz sağlıklı okullarımıza kavuşmak. Bunun için önce kendi sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor dedi. Ve birkaç açıklaması daha var. Onlar da şöyle. Bir atakta dördüncü sınıflardan dedi. T I M S'te dördüncü sınıflarda matematik alanında ülkemizin ortalaması kırk puan artarak otuz altıncı sıradan yirmi üçüncü sıraya yükseldi. Fen alanında da ortalamamız kırk üç puan artarak otuz beşinci sıradan on dokuzuncu sıraya yükseldi. Hedefimiz ilk on ülke içerisinde yer almak dedi. Ee, bu tabi ayrı bir açıklamaydı. Ancak sizlere şunu da söylemek istiyorum. Okullar ne zaman açılacak? Birçok arkadaşımız bu soruyu merak ediyor. Bazı videolarımızda sizlere bu konuyu açıkladık ama tekrar bu videomuzda açıklamak istiyorum yeni izleyen arkadaşlar için, çünkü her videoda kanalımıza yeni kişiler abone oluyor ve yeni kişiler bu haberlerden haberdar oluyor. Şunu söylemek istiyorum ki hemen şunu belirtelim. Okullarda yüz yüze eğitim sistemine geçiş tarihi henüz belli değil. Yani okulların dört Ocak'ta açılacağını açıklasalar bile veya dört Ocak'ta açılacak deseler bile bu şu anda belli değil. Bunun nedeni ise vaka artışı. Vaka artışı nedeniyle eğitimin yıl sonuna kadar online yapılacağı bildirildi. Okullarda eğitimin nasıl devam edeceğine yönelik karar koronavirüs salgınına ilişkin gelişmelere göre ilerleyen günlerde verilecek. Yani şu anki vaka sayısına göre okullar açılmayacak. Yani eğer vaka sayıları bir iki üç hafta içerisinde düşüş eğilimine geçmezse, yani bu tarz vakalarda giderse, eğer otuz binden aşağı inmezse, otuz binlerde giderse bilin ki okullar ilk dönem uzaktan eğitim olarak full olarak görülecektir. Ama eğer vaka sayıları yüksek e, azalırsa, eğer düşüş eğilimine geçerse okulların açılma ihtimali var. İhtimali var ancak kademeli açılma ihtimali var. Full hemen bütün sınıfları açamazlar. Ee, nasıl ilk açıldığında kademeli açıldı, gene aynı şekilde o şekilde açılır. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.